yüzde yüz haber başlıyor. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu düşürülen Suriye uçağı ile ilgili her türlü ihlal mukabelesini görür, bu ihlale göz mü yumsaydık dedi. Irak Şam İslam Devleti Örgütü'nün tehditleri üzerine harekete geçen Türkiye, bordo berelileri sınıra konuşlandırdı. Gaziantep beşinci Zırhlı Tugay Komutanlığı'ndan da sınıra araç ve personel takviyesi yapıldı. Ankara'da otuz bir Mart'ta saatlerin ileri alınmasıyla memur mesai saatleri de değişecek. Buna göre çalışma saatleri sabah sekiz on iki arası, öğleden sonra on üç on yedi şeklinde belirlendi. bir Haziran'dan itibaren geçerli olmak üzere bankaların aldığı ücret ve komisyonlarla ilgili düzenleme tamamlandı. Düzenlemeye göre bankalar bazı işlem ücretlerini almaktan vazgeçecek. İzmir'de tüp mide ameliyatıyla yüz altı kilodan altmış beş kiloya düşen sevgili Arat, ailenin diğer fertlerine de cesaret verdi. Arat'ın kardeşi ve yeğenleri de bu yöntemle kilolarından kurtuldu. Ve Mısır'a gidiyoruz. Mısır'da mahkeme Müslüman Kardeşler kökenli Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'nin taraftarı beş yüz yirmi dokuz kişiye idam cezası verdi. Ukrayna Devlet Başkanı Vekili Turçinov bağımsızlık ilan ederek Rusya'ya bağlanan Kırım'la ilgili önemli bir açıklama yaptı. Turçinov orduya askerlerin Kırım'dan çekilmesi talimatı verdiğini açıkladı. sekiz Mart'ta kaybolan Malezya uçağını arama çalışmaları sırasında Hint Okyanusu'nun güneyinde beyaz cisimler bulunduğu açıklandı. Kayıp uçağı arama çalışmaları bu bölgeye yönlendirildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Chicago eyaletinde sıra dışı bir kaza yaşandı. Havalimanındaki tren raylardan çıkarak yürüyen merdivenlere çarptı. İlginç kazada otuz kişi yaralandı. bin dokuz yüz yetmiş birde Apollo on dört seferinde kullanılan ve Ay'a götürülen tek kamera olarak bilinen Eldata kamera altı yüz altmış bin euroya satıldı. yüzde yüz haber sona erdi.